Merhaba değerli izleyenler, Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Havuzlu lüks kompleks site içerisindeyiz. Burada harika bir havuz alanına sahibiz. Bahçe alanlarına sahibiz. Çocuk havuzumuz ve yetişkin genel havuzumuz. Çok güzel barımız var. Şu an Eylül ayının ortalarındayız. Çok sakin. Bütün yazışlar gitti. Tam bu aylarda çok güzel bir site oluyor değerli izleyenlerimiz. Buradan alışveriş merkezlerine çok yakınız. Hemen sitemizin önünden dolmuş güzergahı üzerindeyiz. Aynı zamanda burada sizlere tanıtacağımız iki artı bir müstakil tadında dubleksimizin terasından deniz manzarasına hakimiz. Ve burada size aynı zamanda bir artı bir de daire tanıtacağız. İki ayrı video yapacağız. bir artı bir dairenin kartını bırakacağım. iki artı bir dubleksimizi de çekerken de yine kartını bırakacağım. iki artı gerçekten cazip fiyata, uygun fiyata bir artı bir bu site içerisindeki bir artı biri tanıtmaya geldik. Düz giriş, hiçbir şekilde basamak kullanmıyorsunuz. Burada komşuların bisikletlerini park etmiş, siz de park edebilirsiniz. Zaten sitemizin önünde araba park yerimiz de var. Şimdi düz girişte bir artı bir dairemize giriyoruz. Çelik kapımızdan bir artı bir dairemize girdikten sonra güzel bir burada salon alanımız var. Salon alanımızda oturma planını görüyorsunuz. üç kişilik koltuklarımız, teker kişilik koltuklarımız, ortada bir sehpamız var. Burada bir adet dolabımız var. Burası da yine full eşyalı bir şekilde verilecektir. Buradan balkon çıktığımız zaman havuza cepheyiz. Havuz başı, bahçeli bir artı bir dairemiz. Buradan balkona çıkalım değerli izleyenlerimiz. Hemen bahçe katında havuza cepheli olan bir artı bir dairemizin manzarası. Harika bir manzara alanına sahibiz. Burada televizyon ünite yerimiz, klimamız, sebilimiz, her şeyimiz mevcut değerli izleyenler. Odaya girecek olursak burada bir adet çift kişilik yatağımız, bir adet de tek kişilik yatağımız var. Eğer siz dilerseniz bu tek kişilik yatağı alıp salondaki dolabı buraya getirebilirsiniz. Ve buradan da yine balkona çıkışlarımız mevcut. Bu yatak odamızda televizyon ünite kablosu yerleri çekilmiş. Her şeyle hazır bir bir artı bir daire. Buradan e, mutfak kısmına geçiyoruz. Mutfak kısmında çamaşır makinesi yerimiz, fırın yerimiz, buzdolabı yerlerimiz ayrılmış durumda. Dairede biraz çap var ama oturma düzenine baktığımız zaman her şey yerli yerinde sığıyor değerli izleyenlerimiz. Burada otel sistemi elektrik kartlarımız mevcut. Kapıda e, kimin gelip gelmediğini hoparlörden anlayabileceğimiz sistem mevcut. Mutfak dolaplarımız gayet geniş ve kullanışlı. Buradan banyoya geçecek olursak, banyomuzda demir döküm markası ter termosifon takılı dolaplarımız var. Aynı zamanda klozet alan yeri, duşakabinimiz, lavabomuz burada mevcut. Klozet alan yeri taraf böyle uzuyor değerli izleyenlerimiz. Yani küçük bir tuvalet banyo değil. Havalandırmamız yine aynı şekilde mevcut. Bu havuzlu, lüks, kompleks site içerisinde full eşyalı bir artı bir dairemizin fiyatı bir milyon T L. Yalnızca bir milyon T L. Cüzi miktarda pazarlığımız var. Çok cüzi miktarda. Dilerseniz diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.